Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Inkscape'te herhangi çizdiğiniz bir nesneyi işaretçiye dönüştürüp farklı yollara bağlayarak nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Çizdiğim daireye bağlı bir şekilde bir kopya oluşturmak için Create a Clone bölümünü kullanıyorum. Bu şekilde oluşturduğunuz kopyalar orijinal nasıl hareket ederse ya da renk değiştirme, şekil değiştirme ne yaparsanız onları da kopyada uygulandığını görürsünüz. Kopyayı seçiyorum ve nesne bölümünden nesnelerden işaretçiye diyorum. Kopya işaretçiye dönüştürdüğüm için yok oldu ama bunu Fill and Stroke bölümünde, kontür stili bölümünde işaretçiler var. Buradan onu görebiliyoruz. Bazen yaptığımız bu işaretçi hemen görünmeyebiliyor ama en başta benim tıkladığım bu bölüme tıklarsanız seçtiğiniz işaretçiyi orada görebilirsiniz. Çizdiğiniz şekildeki her noktaya bu işaretçileri uygulayabiliyorsunuz. Başına, sonuna ve orta bölümünde. Boyut bölümünden bu işaretçinin boyunu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Çizgi ve bu yaptığım işaretleyici daire birbirine bağlandığı için artık çizgide istediğim değişiklikleri yuvarlama gibi rahatlıkla yapabilirim. Yaptığınız işaretçi bu çalıştığınız dosyada kalır. Daha sonra başka bir dosya açtığınızda hazırladığınız bu işaretçiyi bu işaretçiler bölümünde göremezsiniz. Bu da aklınızda olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.